Oran ve orantı çalışma kağıdı. Birinci soru. on kilogram elmanın sekiz kilogram portakala oranı kaçtır? Bir şeyin oranlanması demek birbirine bölünmesi demektir. İlk söylenen ikinci söylenene bölünür. on bölü sekiz buradaki oranımızın cevabıdır. on ile sekizi sadeleştirirsek iki ile beş bölü dört olur. on kilogram elmanın sekiz kilogram portakala oranı beş bölü dörttür. Burada oranlamada dikkat edilmesi gereken şey birimlerin aynı olması gerekir. Aynı birimdeki çokluklar birbirine oranlanabilir. İkinci soruya geçersek yirmi dört metre ipin otuz kilogram elmaya oranı kaçtır? Bunlar birbirine oranlanamaz. Birimleri aynı değil. Üçüncü soruya gelirsek kırk santimetre telin üç metre ipe oranı kaçtır? Sanki birimler farklıymış gibi duruyor ama metreyi santimetreye çevirebiliriz. üç metre üç yüz santimetredir. kırk santimetre telin üç metre ipe oranı kırk bölü üç yüzden bir sıfır buradan bir sıfır buradan götürürüz. dört bölü otuz kalır. iki ile de sadeleştirirsek bunları ikiye böldüm iki, ikiye böldüm on beş, iki bölü on beş olarak bu oranın cevabını bulabiliriz. Birimler burada birbirine dönüştürülebildiği için aynı birimlerdi zaten bunlar. Dördüncü soruya gelirsek bir sandıktaki patateslerin sayısının soğanların sayısına oranı üç bölü beştir. Patateslerin sayısının soğanların sayısına oranı P bölü S eşittir üç bölü beş. Buradan anlayacağımız şey patatesler üç kat varsa soğanlar beş kat vardır. Burada üç katı üç K ile temsil edelim. beş katı da beş K ile temsil edelim. Bu sandıkta toplam yüz yirmi tane soğan ve patates olduğuna göre bunların kaç tanesi soğandır? Toplam yüz yirmi tane varmış. Yani üç K ile beş K'nın toplamı yüz yirmi. sekiz K eşittir yüz yirmi. Her iki tarafı sekize bölersek K eşittir on beş çıkar. yüz yirmi bölü sekiz on beştir. K'yı on beş olarak bulduğumuza göre kaç tanesi soğandır diyor. Soğanlar beş K idi. beş çarpı on beşten yetmiş beş. yetmiş beş tanesi soğandır.
Beşinci soruya gelirsek, bir manavda bulunan elmaların kilosunun armutların kilosuna oranı üç bölü dörttür. Elmalar bölü armutlar üç bölü dörtmüş. Bu şekildeki bölüm yazımı istenirse bu şekilde de yazılabilir. Buradan anladığımız şey elmalar üç kat, armutlar dört kat. dört kat. Bu üç katı düzgün yazmadık. üç kat. Tamam. Bu manavda toplam altmış kilo armut varsa, toplam altmış kilo armut var. Yani dört K'nın bize altmış olduğunu söylüyor. K buradan her iki tarafı dörde bölersek on beş olarak bulunur. on beş K değeri. Kaç kilo elma vardır? Elmalar üç K. Elmalar üç çarpı on beşten kırk beş olarak bulunur. Altıncı soruya gelirsek. Bir sınıftaki kızların sayısının erkeklerin sayısının oranı iki bölü beştir. Kızlar bölü erkekler iki bölü beş. Yani kızlar iki kat, erkekler beş kattır. Bu sınıftaki erkeklerin sayısı kızların sayısından altı fazla olduğuna göre erkeklerin sayısı kızların sayısından altı fazla. Yani beş K eşittir iki K artı altı. iki K'yı bu tarafa atarsak iki K bu tarafa eksi iki K olarak geçer. beş K eksi iki K eşittir altı. üç K eşittir altı. K eşittir her iki tarafı ikiye bölersek, üçe bölersek iki. Bu sınıfın mevcudu kaçtır? K iki ise kızlar iki çarpı ikiden, çünkü iki K vardı, dört. Erkekler beş K vardı, beş çarpı ikiden on. Sınıf mevcudu da dört ile onu toplarsak on dört olarak bulunur. Yedinci sorumuza geldiğimizde A bölü B beş bölü sekizmiş. O zaman A beş kat, B de sekiz kat demektir. Olduğuna göre A artı iki B bölü B eksi A oranı kaçtır? A'nın biz beş K olduğunu biliyoruz. B'nin ise sekiz K olduğunu biliyoruz. iki ile çarparsak onu on altı K bölü B eksi A sekiz K eksi beş K.
beş K ile on altı K'yı toplarsak yirmi bir K. sekiz K'dan beş K'yı çıkartırsak üç K. K'lar birbirini götürür. yirmi bir bölü üçten cevabı yedi olarak buluruz. sekizinci soruya geldiğimizde benzer bir soru. A bölü B iki bölü yediymiş. O zaman A iki K'dır. B yedi K'dır. A artı B otuz altıymış. iki K artı yedi K eşittir otuz altı. dokuz K eşittir otuz altı. Her iki tarafı dokuza bölersek K eşittir dört olarak bulunur. A kaçtır diye sormuş. A iki K'ydı. A eşittir iki çarpı dörtten sekiz. dokuzuncu soruya geldik. Benzer bir soru daha. A bölü B üç bölü beşmiş. Dolayısıyla A üç K yani üç kat. B ise beş kattır. Yani beş K. Bunları yerlerine koyarsak üç A. A'nın üç katı üç ile üç K'yı çarparsak dokuz K artı iki B. B'nin iki katı yani beş K'nın iki katı on K eşittir yetmiş altıymış. on dokuz K eşittir yetmiş altı. Her iki tarafı on dokuza bölersek on dokuzlar birbirini götürür. K eşittir yetmiş altı bölü on dokuzdan dört olarak bulunur. K'yı dört bulduğumuza göre bize A sorulmuş. A eşittir üç K. A eşittir üç çarpı dörtten on iki olarak bulunur. onuncu soruya geldik. Aşağıdaki çiftlerden hangileri orantı oluşturur? Çapraz çarptığımızda sonuçlar aynı çıkıyorsa bunlar orantı oluştururlar. iki çarpı yirmi kırk ediyor. beş çarpı on iki altmış ediyor. Orantı değil. bir çarpı otuz iki otuz iki ediyor. dört çarpı sekiz otuz iki ediyor. Evet, bu bir orantıdır. Yine çapraz çarpımımızı yapıyoruz. altı çarpı altmış eşittir üç yüz altmış. on sekiz çarpı yirmi, bu da çarptığımızda üç yüz altmış eder. Bu da orantıdır. B ve C seçenekleri orantı, A seçeneği orantı değil. on birinci soruya gelirsek, sekiz kilo elmanın fiyatı altmış T L ise on iki kilo elmanın fiyatı kaç T L'dir? sekiz kilo altmış T L.
on iki kilo kaç T L'dir? sekiz kilo altmış T L ise on iki kilo kaç T L'dir sorusunun cevabı. Şuraya soru işareti yerine x koyalım. sekiz çarpı x eşittir on iki çarpı altmış. Her iki tarafı sekize bölersek x eşittir on iki çarpı altmış da burada sadeleştirmeler yapalım. sekizi dörde böldüm iki, on ikiyi dörde böldüm üç. Şuradaki altmışla da ikiyi sadeleştirirsem otuz. otuzla da üçü çarparsam doksan. Biraz kötü yaptık işlemleri. X doksan. sekiz kilo elmanın fiyatı altmış T L ise on iki kilo elmanın fiyatı doksan T L'dir. Başka nasıl yapabilirdik? Burada orantı kurduk. sekiz kilo altmış T L ise on iki kilo kaç T L'dir dedik. İçler dışlar çarpımı yaptık. altmışı sekize bölüp bir kilonun fiyatını bulup sonra on iki ile çarparak da soruyu yapabilirdik. Ama orada orantı kullanmamış oluruz. Burada orantı kullanarak yapmak için bu şekilde yaptık. Şimdi on ikinci soruya gelirsek. Ölçeği bir bölü on bin olan bir haritada uzunluğu dört santimetre olan bir uzunluğun gerçek uzunluğu kaç metredir? Ölçek şudur. Ölçek yukarıya harita uzunluğu, aşağıya gerçek uzunluk konularak oluşturulan orandır. Şimdi haritadaki bir santimetre gerçekte on bin santimetreye karşılık gelir. Haritada bir kilometre gerçekte on bin kilometreye karşılık gelir. Yani bir bölü on bin eşittir. Haritadaki uzunluğu dört santimetre. Yukarıya haritaları koyuyoruz. Burası haritada bir santimetre on bin santimetreye karşılık geliyor. Haritada dört santimetre gerçekte ne kadara karşılık geliyor? İçler dışlar çarpımı yaparsak x eşittir dört ile on bini çarparsak kırk bin santimetredir gerçekteki uzunluk. Bir ölçeği şöyle anlamalıyız. Haritada bir santimetre gerçekte on bin santimetre. Haritada dört santimetre ise gerçekte onun on bin katı olmak zorundadır. Veya burada bir bölü on bin eşittir dört bölü gerçek uzunluk. Haritadaki uzunluk yukarı, gerçek uzunluk aşağı gelir. Ölçek oluşturulurken bu şekilde oluşturulur. Bu soruyu da böylece geçtik. on üçüncü soruya geldiğimizde bir üçgenin iç açıları üç, dört, beş ile orantılı biçimde değişmektedir. Bir üçgen çizelim.
İç açıları üç, dört, beş ile orantılı değişmektedir. üç ile orantılı olan üç kat demektir. dört ile orantılı olan dört kat demektir. beş ile orantılı olan beş kat demektir. Bir üçgenin iç açılar toplamının yüz seksen ettiğini biliyoruz. üç kat artı dört kat artı beş kat yüz seksen demektir. on iki kat eşittir yüz seksen. Her iki tarafı on ikiye bölersek kat eşittir on beş çıkar. Bu üçgenin en büyük iç açısı kaç derecedir? En büyük iç açı beş K olan iç açıdır. beş çarpı on beş yetmiş beş olarak en büyük iç açı bulunmuş olur. En büyük iç açı. Bir baba üç ve beş yaşlarındaki iki çocuğuna yaşlarıyla orantılı biçimde harçlık veriyor. O zaman üç yaşındaki çocuğa üç kat verir, beş yaşındaki çocuğa beş kat verir. Küçük çocuk yirmi dört T L harçlık aldığına göre, yani üç K yirmi dört diyor. Hemen yapalım bu işlemi. K'nın sekiz olduğunu biliyoruz. Babanın iki çocuğuna dağıttığı toplam harçlık kaç T L'dir? Küçük çocuğa verdiği miktarı biliyoruz zaten. Büyük çocuğu bulmamız yeterli olur. Büyük çocuk beş çarpı K'yı sekiz bulduğumuza göre sekizden kırk T L alır. Büyük kırk T L, küçük yirmi dört T L alıyor. İkisini toplarsak toplam dağıtılan parayı bulmuş oluruz. altmış dört T L. on beşinci soruya geldiğimizde Ali bilyelerini iki ve üç ile orantılı olan iki parçaya bölebilmektedir. O zaman parçalardan birisi iki kat, birisi üç kat bilye içerir. Ali'nin bilye sayısı altmış olduğuna göre her bir parçada kaç bilye bulunur? Yani iki katla üç katı toplarsak altmış eşit olacak. iki K artı üç K eşittir altmış. beş K eşittir altmış. beşe bölersek K eşittir on iki. Her bir parçada ne kadar bulunacak? iki K olan parçada iki çarpı on ikiden yirmi dört, üç K olan parçada üç çarpı on ikiden otuz altı. Parçanın birinde yirmi dört, diğerinde otuz altı. yirmi dört ve otuz altı olarak iki parçada bulunan miktarları tespit ederiz. on altıncı soruya geldiğimizde bir baba cebinde bulunan doksan dokuz T L'sini üç çocuğuna iki, dört, beş sayılarıyla orantılı biçimde dağıtıyor. O zaman iki ile orantılı dağıttığı iki kat alır. dört ile orantılı dağıttığı dört kat alır. beş ile orantılı dağıttığı beş kat alır. Toplamda iki K, dört K ve beş K'yı toplarsak on bir K dağıtılan toplam miktardır. O da doksan dokuza eşit. Her iki tarafı on bire bölersek bir katın dokuz olduğunu tespit etmiş oluruz. Her bir çocuk kaç T L almıştır? iki kat alan iki çarpı dokuzdan on sekiz T L.
dört kat alan dört çarpı dokuzdan otuz altı T L. beş kat alan beş çarpı dokuzdan kırk beş T L. on sekiz, otuz altı ve kırk beş T L her bir çocuğun aldıkları miktarlardır. Bu şekilde bu çalışma kağıdını da noktalamış oluyoruz.